Bir şeyi tamamen bilmenin sonu yoktur. Sadece her gün bir şey öğreniriz. Dil öğrenmek öğretmene değil size bağlı. -으시 있는 곳에 길이 있다. Niyetin olduğu yerde yol vardır. Lütfen kanalıma abone olun ve öğrenme serüvenime eşlik edin.
Merhaba, 안녕하세요. Bugünkü konumuz Çonde Pyohyon. İlk ünitelerimizden beri sabırsızlıkla anlatmayı beklediğim saygı ifadesi. Fiilin mastar köküne eklenen şi takısı. Fiilin mastar köküne nasıl ekleneceğini gördüğümüz bu şi takısı, biliyorsunuz bu zamana kadar günlük çekim yapmıştık, nazik çekim yapmıştık ve resmi çekim yapmıştık geniş zamanda. İşte bu naziği daha nazik, resmi daha resmi hale getiren bir fiil takısı. Yine yabancı kaynaklarımdan bulduğum bir tablo üzerinden bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu tabloda bu kısım fiillerin mastar kökünü gösteriyor. Bu kısım fiillerin en basic formda, yani günlük form dediğimiz halde çekimini gösteriyor. Bu kısım nazik çekimler ve bu kısımda resmi çekimler. Şimdi bu tablolara tek tek değineceğiz. Fiil çekimlerine geniş zamandan başlamıştık ve o zaman bu chart'ı size tam olarak göstermiştim. Kada gitmek, cuda vermek, ipda giymek ve hada yapmak anlamındaki fiillerdi ve bunların da ile bittiği için mastar olduğunu daha önce söylemiştim. Bu fiiller şu an mastar halinde. Bunların en basic formda çekilişini neye göre yapıyorduk? Hecenin mastar kökü hariç bittiği, fiil hecesinin bittiği son sesli harfe göre yapıyorduk. Burada A olduğu için, daha doğrusu A ve O'larda A ile bitiyordu. U, kapalı O ve de I harflerinde O ile bitiyordu. Bu I harfi hecenin sonundaysa eğer, hecenin içinde değil, sonundaysa eğer yo şeklinde çekiliyordu. Hada da A ile bitmesine rağmen yo ile çekilen bir fiil olduğu için düzensiz, yani kuralsız fiiller listesine giriyordu. Hiç kullanmayacağımız şekilde kada, ka, cuda, ço, ipda, ibo, hada, he şeklinde en basic formda, yani günlük formda fiillerin çekilmiş hali. Bunları nazik hale getirmek için yo takısını kullanıyorduk.
Kayo, çoyo, iboyo, heyo dediğimiz zaman nazik formdu ve bu en sık kullandığımız, derslerimi de böyle anlatmaya dikkat ettiğim formdu. Günlük yaşamda da kullanılıyor. Genelde yo şeklinde konuşuyorlar. İşte burada devreye biraz önce bahsettiğim şi takısı giriyor. Bu şi'yi fiilin mastar köküne eklediğiniz zaman çekimsiz mastar köküne, yani biraz önceki basic hali çekilmiş haliydi söylemiştim. O çekilmeden önce sadece da'nın silindiği mastar köküne eğer sesli harfle bitiyorsa direkt şi, sessiz harfle biterse ı şi şeklinde bir ekleme yapılıyor. Bu şi hecesel olarak i sesli harfiyle bittiği için o'ya, biraz önce dikkat ettiğimiz hecenin son fiilin son hecesindeki sesli harfe göre yapılan çekilme tabi oluyor. Dolayısıyla bu o ile bu i birleşince seo oluşuyor. Bu durumda nazik form kayo, daha nazik form kaseo. Çoyo, çuseo. İboyo, ibıseo. Sessiz harfle bittiği için ı seo şeklinde alıyor. Heyo, bu da işte biraz önceki basic çekilmiş hali olmaksızın sadece da eki çıkartılmış mastar kökü olarak haseo şeklinde bir çekime tabi oluyor. Resmi formda ise fiillerimizi daha önce nasıl çekiyorduk? Kamnida, çumnida, yani ımnida, sımnida yine mastar kökteki hecenin sesli veya sessiz harfle bitip bitmemesine bağlı olarak çekiliyordu hatırlarsanız. İpsımnida, hamnida şeklinde resmi formda çekmeyi öğrenmiştik. İşte kamnida resmi form, kaşimnida daha resmi form. K'yı ne kadar az kullanacağınız gibi kaşimnida'yı da oldukça az kullanacaksınız. Ancak duyduğunuzda ne olduğunu anlayabilmeniz için veya okuduğunuzda ona istinaden anlatıyorum. Kamnida, kaşimnida, 줍니다, 주십니다, 입습니다, 입으십니다, 합니다, 하십니다. Cümle örneklerinde bunların nasıl kullanıldığını daha iyi anlayacağız. Kim 선생님은 지금 뭐 하세요? Kim öğretmen şimdi ne yapıyor? Burada kim soy isimdi ve hada fiilinin gördüğünüz gibi da eki çıktıktan sonra, mastar eki çıktıktan sonraki kök hecesi ha. Direkt seo'yu ekliyor. Burada Kim 선생님은 지금 뭐 하십니까 şeklinde de sorabilirdi.
선생님은 지금 전화 받으세요. Öğretmen şimdi aramayı cevaplıyor. 받다 almak, kabul etmek anlamında kullanılan bir fiil. 전화 arama, telefon ile arama. 전화 받다 telefona cevap verme. 전화하다 telefon açmak anlamında kullanılan bir fiil. Gördüğünüz gibi burada o şeklinde cevap vermemiş. Ne demiştik? Ben, sen, o kullanılmadığı için genelde cümlelerde biz bunları tamamıyla fiillerden anladığımız için burada kim 선생님 diyor. Hem ismini kullanarak hem sıfatını kullanarak. Burada da direkt sıfatıyla cevap veriyor. Öğretmen şimdi aramayı cevaplıyor. Yani o diye kullanım yok gördüğünüz üzere. Burada sadece 지금 전화 받으세요 şeklinde de cevap verebilirdi. Özneye ihtiyaç yok çünkü özne zaten soruda geçiyor. Kim öğretmen? Yuri 씨 어디 가세요? Burada da Yuri'ye sesleniyor. Hiç ismini de kullanmayabilirdi. Direkt 어디 가세요 şeklinde de sorabilirdi ama 너는, 네가 şeklinde bir kullanım yok. Bunları duyuyorsunuz elbette ama bunlar dediğim gibi çok günlük kullanım, çok samimi diyaloglarda kullanabileceğiniz şeyler. En başta öğrenirken bunların kullanılmaması gerektiğini <laughs> en azından yeni öğrenen bir kişi olarak olabildiğince nazik veya resmi formda kullanmanıza önem vermeniz gerektiğini belirtmek istiyorum sadece. Yuri, nereye gidiyorsun? 집에 가요. Eve gidiyorum. Burada da gördüğünüz üzere 어디 가세요 şeklinde bu seyo bitişlerini ikinci ve üçüncü şahıslarda kullanıyoruz. Bunu kendimiz için kullanamıyoruz. Yani Yuri burada eve gidiyorum derken 집에 가세요 demez, diyemez. Kendimizi saygıdeğer bir takı takarak kullanamıyoruz. Biz yine normal formda kullanıyoruz. Dolayısıyla seyo şeklinde bir bitiş duyduğunuz zaman otomatikman karşı tarafı gösteren veya orada olmayan bir kişi hakkında konuşulduğunu anlayabilirsiniz. Kayo derse eğer kendinden konuşuyor olabilir, başkasından konuşuyor olabilir. Anlayamayız. Bunu ancak diyaloğun içerisinde anlayabiliriz ama seyo diyorsa mutlaka karşı tarafa sesleniyor. Yani bu bir nevi sen, siz anlamında kullanılan bir takı haline gelmiş oluyor. 이쪽에 앉으세요. 이 bu demekti, çok taraf. Bu tarafa oturunuz. 고마워요. 준우백 씨도 앉으세요. Teşekkürler. Chun-u-bek isim.
Bey de oturunuz. Siz de oturunuz. Rica ederim siz de oturunuz şeklinde ona da yer gösteriyor. Bunu nerede görebiliriz? Mesela bir bankaya gitmiş olabilir, bir emlakçıya gitmiş olabilir müşteri. Gelen görevli ona yer gösteriyor. Lütfen bu tarafa oturunuz diyor. Bu seyo otomatikman lütfen diye de bir bitiş oluşturuyor. Oturunuz. Ve gelen kişi de mesela onun orada isim kartını okuyor vesaire. Ve daha yeni tanıştığı bir insan olduğu için nispeten resmi ve saygıdeğer ifadeler kullanması gerektiği için isim ve soy isim kullanarak sesleniyor. Çunu Bekşi, Çunu Bek Bey, siz de oturunuz şeklinde. Yani görevliler müşteriyi karşılamak için otomatikman ayağa kalkarlar ya. Bu hani siz de şu tarafa oturunuz demesindeki amacı ya benim için kalkmanıza gerek yok, zahmet ettiniz şeklinde bir yer gösterme gibi. 어머니는 뭐 하세요? Anne, annen, annem ne yapıyor? 지금 책을 읽으세요. Şimdi kitap okuyor. Bakın burada kullanım üçüncü bir tekil kişiyi onurlandırmak için. Neden? Çünkü anneden bahsediyorlar ve anneyi onurlandırmak için bu şekilde kullanıyorlar. Bu seyo'nun she, o'dan türediğini hatırlıyorsunuz. Burada bunu da duyacaksınız. 어머니는 뭐 하셔 ne yapıyor? Bakın orada da saygıdeğer eki var. Çünkü annesinden bahsediyor. Ama bir nevi günlük formda çekmiş oluyor. Neden? Çünkü kardeşiyle konuşuyor veya çok samimi bir arkadaşıyla konuşuyor. O yüzden ona cümlesini uzun kurmasına gerek yok. 어머니는 뭐 하십니까 diye konuşuyor olsaydı mesela babası sormuş olabilir. Babasına soruyor olduğu için o şekilde formda. Yani burada kimin hakkında konuşulduğuyla ilgili ayrı bir çekim, kime konuştuğunuzla ilgili ayrı bir çekim söz konusu. Bu shio'dan türeyen seo geniş zamanda kullanılan form. Hada yapmak fiilinin mastar hali. Haseo nazik form, yani nazik plus plus form. Hashimnida resmi plus plus form. Bu she o şeklinde s'ye dönüşüyor. Buraya kadar anladık. Şimdi başka zamanlarda nasıl bu she'nin çekildiğini göreceğiz. Hada fiilinin geçmiş hali hessoyo idi hatırlarsanız. H olarak çekiliyordu fiil. Çünkü düzensiz bir fiildi. Ama bu she eki fiilin hiç çekim almamış mastar köküne uygulandığı için hashiyossımnida dolayısıyla haşossımnida oluyor. Bu da geçmiş formda resmi plus çekilmiş hali. Yaptı.
하실 겁니다. Bu da gelecek zamanda çekilmiş hali. Neo bitişini de daha önceki ünitelerimizde görmüştük. Kelimeye bir sürpriz, bir vurgu, bir duygu katmak için kullanılan bir bitişti. İşte bunu da haneo şeklinde, 한국어를 잘하네요 şeklinde değil de 한국어를 잘하시네요 şeklinde de kullanabiliyoruz. Yine fiilin mastar köküne, hiç çekilmemiş mastar köküne şi şeklinde eklenerek yapılıyor. 하세요, yapınız. 하십니다, yapınız, yapıyor, yapıyorsunuz olabilir. 하셨습니다, yaptınız. 하실 겁니다, yapacaksınız. 하시네요, yapıyorsunuz.